Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Mutlu, keyifli bir pazar günü dilerim. Pazar günkü İstanbul yorumlarında bir arada olacağız. İstanbul yorumları bilindiği gibi hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda paylaşılacaktır. Daha sonra da büyük ihtimalle gece 3 civarında İzmir'le ilgili yorumlarımı da gifkoanaliz.com sitesinde paylaşacağım. İzmir'le ilgili şöyle yapacağım bugün. Çok fazla talep geliyor İzmir'le ilgili ama ben İzmir'e açık verme ihtimalim yok. O yüzden de İzmir'le ilgili yarın büyük ihtimalle bu gece 4 civarında Twitter sayfamızdan ve Gifko Analiz Facebook sayfamızdan dikkat listesi paylaşacağım. Bu dikkat listesi ne oluyor? Benim ön planda tuttuğum bir atı veriyorum her koşu için. Zaten ön planda tuttuğum atlar genelde benim değerli oluyor. O yüzden de bunları dikkat listesi olarak paylaşıyorum. Şablon değil, sadece dikkat edilmesi gereken atlar olarak paylaştığımı söylemek isterim. Bu gece de büyük ihtimalle 4 civarında sabaha karşı İzmir'le ilgili dikkat listesini Twitter ve Facebook sayfamızdan paylaşacağım. Dün oldukça güzel bir gün geçirdik. Hafta sonunu güzel girmek istediğimi <laughs> söylemiştim. Güzel bir giriş yaptık. İzmir 2. Altıgan'da başarılı olduk. Ankara'da 1. Altıgan'da başarılı olduk. Bugün de umarım ilk önce İstanbul, daha sonra da İzmir'le beraber başarımızı arttırarak devam ettiririz deyip yorumlara başlıyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Ya bana çok fazla şu şekilde mesaj geliyor, açıklıkta getireyim. Ben Perşembe Ankara ve Pazar günü İstanbul'u YouTube'a atıyorum. Geri kalan tüm programlar sitemizde oluyor. Onun haricinde de bana videoları erken yayınlar mısın diye talep geliyor ama yani ben olabildiğince erken bir şekilde yayınlamaya çalışıyorum. Keşke erken yayınlasam. Ne kadar erken yayınlarsam ben de o kadar erken uyuyorum. Mesela bu videoyu şimdi 12.30'da falan yayınlamış olacağım. Ondan sonra 2-3 saat, 3 saat civarında İzmir'e çalışacağım. 3.30. Onu da yayınlayacağım 4.30. Benim bugün uyuma saatim sabaha karşı 4.30. Keşke erken yayınlasam, 2'de uyusam. Ama yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince videoları erken bir şekilde yüklemeye çalışıyorum. En erken bu. O yüzden de buna da bir açıklık getirmiş olup yorumlara başlayalım. İstanbul'da tek bir altılı ganyan bizi bekliyor. Üçüncü koşuyla beraber altılı ganyan başlayacak. Yani bu koşuya baktığımızda İstanbul'da birinci ve ikinci koşu çok zor. Birinci ve ikinci altılı ganyanın birinci ve ikinci ayakları. Ama şunu da söyleyeyim. Ben zor dediğim koşularda genelde kafa altlarım iyi koşuyor. Mesela dün ilk ayak zor dedim Ankara'da. Köçek benim ilk atımdı. Kazanabilir dedim. Dikkat dedim. Üstüne basa basa verdim. İzmir'de ilk ayak zor dedim. Paramparça benim ilk atımdı. Burası da zor. Ben burada da üstüne basa basa bir ismi sizlerle paylaşacağım. O da 3 numaralı Ark Royal. Neden? Şimdi yarışa baktığımızda 7 numaralı My Bright liderliği alacak.
Arkasında ve 2-3 gidebilecek atlar var. Ark Royal, Prenses Merida. Onun haricinde kim gidebilir? Heva gittiği yarışlarda da var, beklediği yarışlarda da var. Net bir şey söyleyemem. Ama 2-3, 4 gidebilecek atlar var. O yüzden de bu gidişat 3 numaralı Ark Royal'a çok yarar. My Bright son yarışta kolay bir şekilde gitse de bir yerden sonra durdu. Bugün Ark Royal, hatta şunu da söyleyeyim, Prenses Merida da önde gidiyor, öne yakın gidiyor ama onun da babası Tokat. Tokat yavruların geneli kumda koşuyor. O yüzden de My Bright'la beraber Prenses Merida'nın etkilenme ihtimali yüksek. Bunları yakın takip edecek olan Ark Royal'ın ben öndeki tempodu yapacak atlarla çok fazla mücadele edeceğini düşünmüyorum. Eğer viraj üzerinde ışman çizik rakiplerinden kurtulur, 3 boy 4 boy civarında öne çıkabilirse ben Ark Royal'ın buradan sonra da geriden gelen rakiplerine direnerek kazanmasını bekliyorum. 3 numarayı mutlaka ön planda değerlendirelim. Ama dediğim gibi bu yarış çok kolay değil. Kilosu oldukça müsait olan 5 numara Queen Lily, 6 numaralı Smart Girl son üçüncünü çok beğendim. Bugün El Danyaka'ya gerilerde beklemek yerine böyle yarışı Ark Royal'ın arkasında beklerse bence çok daha başarılı olabilir. 2 numaralı Heva, 8 numaralı Josephine, 1 numaralı Hay Çiçeği ve idmanda çok beğendiğim 9 numaralı Kind of Grey diyeceğim. 3 numaralı Ark Royal'a dikkat edin. 5, 6, 2, 8, 1, 9 rakipler zor bir yarış. Yani buraya mümkün olduğunca fazla at yazmanızı öneririm. İkinci ayakta zor bir koşu. Araplara ait zaten bir yarış. Genelde de sürprizler Araplara ait yarışlarda çıkıyor diyebiliriz. Ya ben burada 13 numaralı Baba İlami ile başlayacağım. Ya bu ata baktığımızda yeni yeni kendini buluyor ama son dördüncünde hem görüntüsünü çok beğendim hem de oldukça iyi yürüdü ve mücadeleye girse de öndeki ismin gerisinde kalmadı. Bugün grup çok uygun. Kilosu da ciddi anlamda uygun. Ekürüsü Oğlum Volkan da zaten zaman zaman çıkışlar yapabilen bir at. Ben Ekürüsü'nde katkılarıyla beraber 13 numara Baba İlami'den çok iyi bir koşu bekliyorum. Bugün o beklediğimiz potansiyelli yarışını yapabilir. Çünkü bu atın geçmiş yıllardaki yarışında iyi koşuları olduğunu söylemek isterim. Daha sonra 8 numaralı Lazoğlum. 3 numaralı Bir Ömür. Ya bu Bir Ömür'ü çok kolluyorum. Ya bu gruptan da çok daha iyi bir at. Son 5. fena değil. Mesafeden etkilendi. Bugün tekrardan ideal mesafesine geliyor. Bu mesafede bu ve bunun gibi, hatta bunlardan daha iyi isimleri bile geçebilecek kapasitesi olan bir at. Eğer koşacağım derse 3 numaralı Bir Ömür çok iyi koşar, dikkat edin. 5 numaralı Serden geçer. 7 numaralı Çevik Soy son çimdeki 5. fena değil. Gayet müsait kilosuyla kendine şans yaratabilir. 2 numara Peksus. 1 numaralı Arısan.
9 numaralı Şehzade, 11 numaralı Ferhal ve 4 numaralı Bersun Ateşi diyerek ben burayı çok kalabalık geçiyorum. Mümkünse burada at kısmayın. Sürpriz çıkacaksa eğer bugün bu koşuda çıkabilir. Olabildiğince sürpriz isimlere yönelmenizi tavsiye ederim. 13, 8, 3, 5, 7, 2, 1, 9, 11, 4 sıralamam. Günün önemli koşularından birine geldiğimizde Boğaziçi koşusuyla karşı karşıyayız. Ya ben burada 3 numara Fines'i yazmayacağım. Onu bir kere söyleyeyim. Yarışa baktığımızda 1 numaralı Arsman'la beraber 4 numaralı Asafet öne gelecek. Fines bunları yakın takip edecektir. The Last Romance yakın takip edecek. Ya bu yarışın tempoları bir yerlerde özellikle ciddi anlamda yükselecek. Bu da iki ata çok yarar. Bir tanesi 5 numara Mr. Görkem. Ben son üçüncünü çok beğendim. Ahmet Çelik de bence o gün atı bir tanıdı. Bugün süratli gidecek yarışta Mr. Görkem'in sonlarda çok iyi bir şekilde geldiğini görebiliriz ki yarıştaki atlara baktığımızda hazırlık olarak en iyi atlardan biri olarak Mr. Görkem'in geldiğini söyleyebilirim. Bir de burada 7 numara Zafer Ateşi var. Yani yarış ne kadar süratlenirse 7 numara Zafer Ateşi'nin şansı o kadar artar. Sonlarda etkili bir sprintle geldiğini görebiliriz. Zaten son yarışında bu grubu geçti. Ben burayı 5 numara Mr. Görkem ve 7 numara Zafer Ateşi ikilisiyle geçiyorum. Zaten burayı geçersek büyük ihtimalle şablonumda, analizimde başarılı olacağımı düşünüyorum. Ben geçebileceğimize inancım tam. Favorileri yazmadık. Bültenlere baktığımızda Fines ve Asafet öneriyor birçok bülten. Biz iki tane çok böyle sürpriz olmasa da en azından ikinci, üçüncü at konumunda değerlendirilecek Mr. Görkem ve 7 numara Zafer Ateşi ile burayı geçip kendimize şans yaratmaya çalışacağız. Benim sıralamam 5 ve 7 ayrımsız olarak yazalım derim. Topkapı koşusuna geldiğimizde gerçekten yıkmak istedim. İçimden bir ses de bugün kazanamayacağını söylüyor. Sadece içimden gelen ses, öyle söyleyeyim. Ama yani yazacak at bulamadım. Yani zaten Kuzey Kafkasyalı'yı, Ulan Bator'u, Yamanlar Bey'ini çok kolay geçti. Aliyan çok kısa ara sonrası geliyor ve 1600 biraz sıkıntı yaratabilir. Rampage'e grup sert. Yani bir tek After Forever kalıyor. After Forever'ın da gücü yeter mi? Bilmiyorum ama sanmıyorum da. Yani geriye Long Runner kalıyor. İçimden ses geçeceğini söylüyor ama mantığım da hadi oradan diyor resmen içimdeki sese. Ben mantığımı dinliyorum. 3 numara Long Runner'ı bugün sizlere banko olarak öneriyorum. Çok da banko olarak önermenin bir anlamı yok. Zaten herkes banko önerecek. O yüzden de biz de herkese uyup Long Runner'ı tek yazacağız.
Şartlı bir koşu <clears throat> Şartlı bir koşuya geldiğimizde ben burada bir tane attan bahsedeceğim size. Çok beğendim çünkü. Ama Araplara ait çim. O yüzden de sürpriz bir sonuçla karşılaşabiliriz burada. Sadece korktuğum için at yazacağım ama bana derseniz ki sen kimi beğendin bu yarışta görüntü olarak, yaptığı çalışmalar olarak, orijin olarak diyebileceğin, ben 7 numara Kızıl Vazo'dan bahsedeceğim. İdmanda çok iyi bir görüntüsü var. İnanılmaz beğendim görüntüsünü. Bir tane de bu atın makine çalışması var. Sanırım 24.5'lar civarındaydı ki çok iyi bir makine çalışması var. İdmanda görüntüsü mükemmel görünüyor. Ya baktığımda diğer atlara çok böyle bir şey görmedim. O yüzden Kızıl Vazo görüntüsünü yarışa yansıtırsa bence bugün yarış hayatına kazanarak başlar. Ama dediğim gibi yarış çim. Araplara ait bir koşu. O yüzden de sürprize müsait bir yarış olduğunu düşündüğümden yanına at yazalım derim. Bir tanesi 5 numara Deniz Alp. Diğeri 6 numaralı Efe Diyarı, İdman'ın iyi atlarından biriydi. Apprentice de zaten kendi çalıştırıyor. Özçolak Ekürüsü'nde bu aralar atları oldukça iyi koşuyor. Özellikle Kocaeli'nde kazan atları vardı. İyi form yakaladılar. Efe Diyarı da kazanarak başlayabilir. Burayı 7-5-6 bence yeterli. Ama burada Kayızbert yavruları var. Onların yani çalışmaları çok kötü olsa bile yarışta bambaşka performans sergileyebiliyorlar. O yüzden de korktuğumdan 10 numaralı Hayal Eden, 4 numaralı Dede Yavuz, 2 numaralı Altın Bartın, 1 numaralı Akdağ ki babası Sarraf'tan bu at çimi çok iyi koşar. Bir de 9 numaralı Miroğlum diyerek burayı çok kalabalık geçiyorum. Bence 7 numara önde. Ufak oyuncaklar 7-5-6. 3 atla geçebilir. Daha sonra Kayızbert yavrularını karşıma alamayacağımdan ötürü 10, 4, 2, 1 ve 9 daha sonra deyip burayı kalabalık bir şekilde geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde burada iki attan üstüne basa basa bahsedeceğim. Bir de üstüne ilave bir at vereceğim. Kim onlar? Bir tanesi altıma Gardal Gülü. Çok garip bir şekilde söyledim. Gardal Gülü. Gardal Gülü'ne baktığımızda hatırlarsanız son koşusunda bu atı üstüne basa basa iyi koşmasını bekleyerekten önermiştim. O gün de beni yanıltmadı ve sonlarda çok iyi gelip yarışı kazanmasını bildi. Bugün baktığımızda Arya Liva olsun, Ekürlerden belki bir tanesi olsun, Benim Gülüm olsun, onun haricinde Süper Bird olsun, Şirin mi Şirin olsun ve bunlara katılabilecek kesinlikle atlar çıkar. Belki Ekürlerden İdil Kızı da, yani İdil Kız'la beraber Gül atmayı bir nevi Ekürü.
Belki Dil Kızı da öne yollayabilirler. O yüzden de bu yarış yavaş tempoda geçmez. Bu gidişat Altıma Gardal Gülü'ne çok yarar. Mükemmel bir görüntüsü var. Şanlıurfa'da da gayet yeterli hazırlıklarla geliyor buraya. Eğer bir sıkıntısı yoksa Gardal Gül'ün bu yarışı kazandığını görebiliriz. Bir de 7 Gül Atmi var. Yani Gül Atmi'yi ben şurada sizlere banko olarak önermiştim. Beni de yanıltmamıştı. Sonlarda çok iyi gelmişti. İnanılmaz bir sprintle gelip fark kapatıp kazanmayı bilmişti. Bugün baktığımızda yarışın tempolu ne kadar yükselirse Gül Atmi'nin şansı o kadar artar. Son yarışında Bosna Hersek, Hızlı Ahmet gibi atların dibinde bitirdi yarışı. Bugün grup o günküne göre biraz daha müsait. Süratlenecek yarışta 7 Gül Atmi'nin sonlarda güzel bir sprintle geldiğini görebiliriz. 6 ve 7 önce. Ufak oyuncaklar bence 2 atla geçebilir burayı. Daha sonra da 1 numaralı Arya Liva gayet iyi bir formu var. Zor bir at. Ahmet Çelik de iyi tanıyor. Ya ben Arya Liva'yı şurada banko oynamıştım. Beni çok çok üzmüştü. Burada benim net bir şekilde bankomdu. İnanılmaz bir fark kapattı. İkinci oldu ama o gün kazanamadı. Biraz da çok fazla rakibine avans vermesinden ötürü kaybetti. Bugün doğru zamanda yürürse Ahmet Çelik, Arya Liva da kendine şans yaratmaya çalışacak. 6 ve 7 önde. 2 atla ufak oynayanlar geçebilir. 1 numaralı Arya Liva daha sonra diyerek 3 at son ayak için öneriyor ve İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Dediğim gibi isteyenler bizi Twitter'da konuşamıyorum artık. Facebook'ta takip edebilir. Büyük ihtimalle 4 civarında dikkat listesi İzmir'le ilgili paylaşmış olurum. Onunla da umarım sizlere yardımcı olabilirim. Benden bu kadar. Yoruldum. İzmir'de bir an önce halledip çalışmaları tamamlayıp paylaşıp günü tamamlayacağım. Büyük ihtimalle 3-4 civarında uyuyup yarın da 8 civarında yola çıkacağım. Yorucu bir gün olacak ama umarım güzel başarılar elde ederek bu yorgunluğumuzu başarılarla atlatırız diyorum. Benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Analizlerimi beğenenler alt taraftan videoyu beğenebilir. Beğenileriniz de bize bir nevi maddi olarak olmasa da manevi olarak destek olabilirsiniz. Yorum yapan herkese de buradan hem selamlarımı iletiyorum hem teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki analize kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.